Ne oldu canım? Planların tutmadı diye mi sinirlendin?
Planın mı? Asıl senin planın tutmadı herhalde. Utanmıyor musun ananı bu işlere karıştırmaya?
Hadi be, benim sende gözüm olsa annemi mi karıştırırım? Giderim kapına dayanırım.
Dayanmadın mı kapıma?
Ya sana yazıklar olsun be. Ben benim yüzümden evinden barkından olma diyorum. Sevaba gireyim diyorum. Sen hemen havalara giriyorsun.
Çok sevap işlemek istiyorsan buradan çekilir gidersin. O zaman rahatlarım ben.
Gideceğim zaten. Şu tekneyi bitireyim gideceğim. Ayrıca Kuzey Yıldızı'nı da bırakmam sana.
Bırakacaksın. Vermeyeceğim sana Kuzey Yıldızı'nı.
Alırım. O benim teknem.
Vermeyeceğim ula. Ne edersen et vermeyeceğim.
Vermezsen verme be. Ben zaten onun gerçeğini yapıp limandan demir aldığımda çok pişman olacaksın. Çok.
Ben mi pişman olacağım? Ula sen buradan git, arkandan zil takıp oynamayana yıldız demesinler.
Çok mu meraklısın benim gitmeme?
Merakımdan değil. Ben seni o limandan bir kere yolladım. Bir dahası koymaz bağa.
Hadi oradan be. Senin bana yanık olduğunu buralarda bilmeyen, duymayan mı var?
Ee, bağa öyle bir gazık attın ki sayende duymayan kalmadı.
Öyle mi? O zaman biraz daha bağırayım. Hiç duymayan kalmasın. Duysun dağlar, duysun taşlar. Benim için değişen bir şey yok. Kuzey Yıldızı yirmi yıl önce de sevmiyordu. yirmi yıl sonra da sevmeyecek. Anladın mı? Bundan sonra Kuzey hiç kimseyi sevmeyecek.
Bitti mi? Bittiyse iki çift laf da ben edeceğim çünkü. Ey gidinin Karadeniz'i! Duy beni! Ben Yıldız Kadıoğlu. Ben aa bu kuzeyden nefret ediyorum. Nefret ediyorum! Ne ula? Az önce ağlaydın, şimdi niye gülüyorsun?
Sinirim bozuldu çünkü. Sinirimi bozdun. Ama sağ ol. Sen beni güldürdün. Allah da seni güldürsün.
Amin. Hep beraber inşallah.
Şuna bak ya. Nasıl süzülüyor. Sen bana baya baya aşıksın ha.
Ben mi sana aşığım?
Değil misin?
Değilim tabii.
O zaman neden kızlarımla arkadaş olmaya çalışıyorsun sen? Ha? O- onların seni sevmesini sağlamaya çalışıyorsun?
Ula insanlık ettim, arkadaşlık ettim. Ben sizin yüzünüze bakmasam sizin yüzünüze bakacak olan mı vardı?
Hadi ya. Sen kaleyi içten fethetmeye çalışıyorum desene şuna.
Ne kalesi ula? Kimin kalesi? Senin kumdan kalen mi?
Kumdan kale mi?
Ee kumdan kale. Bir rüzgarla savrulan, bir dalgayla yok olan kale.
Bana bak. Benzetmelerin çok güzel. Yalnız o beğenmediğin kalenin altından girdin, üstünden çıktın, fethettin sonunda. Tebrikler, tebrikler. Senin yüzünden kızlarım sana aşığım zannediyor be.
Doğru zannediyorlar. Sen bana aşıksın.
Ne?
Aşıksın sen bana.
Neyin?
Aşıksın. İstersen heceleyeyim bak. Sen bana aşıksın.
Ben sana
Aşıksın.
değilim.
Aşıksın. Bağırayım belki duymayan kalmıştır ha. Ey dağlar, ey taşlar! Duyun! Kuzey Yıldız'a aşık oldu. Kuzey Yıldız'a aşık oldu.
Bağırma be dağlara taşlara. Aşık mı aşık değilim ben sana.
Aşıksın.
Değilim.
Aşıksın.
Değilim.
Aşıksın.
Sallama o kırmızı kafanı, ben deliriyorum ha.
Aşıksın.
Değilim.
Aşıksın.
Ben.
Aşıksın arkadaş. Ama ben değilim. Seni sürüm sürüm süründüreceğim. Sen görürsün Kuzey Efendi. Aa seni öyle bir süründüreceğim. Öyle bir süründüreceğim ki. Bana ettiklerinin aynısını yapacağım sana. He. Böyle bakacağım gözlerinin içine. Ben seni, ben seni sevmeyeyim diyeceğim. E, aynen böyle diyeceğim ha. Ama salak Yıldız. Sen kimi kandırıyorsun? Aa şimdi gelse böyle. Gözünün içine baka baka seni seveyim dese ne edeceksin? Tereyağı gibi erimeyeceksin mi? Huy. Sıcak mı oldu be? Abi kapıyı açayım. Of.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne oldu? Ne bakıyorsun öyle?
Ne oldu? Rahatsız mı ettik?
Ee, öyle dikmişsin kara kara gözlerini. Ne oldu?
<laughs> Çok başım ağrıyor. İlaç var mı ağrı kesici falan?
Senin o kalın kafanın ağrısını ilaç geçirmez. Git kendin gibi bir oduna vur kafanı.
Yıldız'cığım, teşbih sanatında çok iyisin belli. Ağrı kesici varsa ver, yoksa boş yapma.
Çok mu ağrıyor?
Çok ağrıyor.
Neresi?
Böyle ensemden yukarı doğru.
Ee, tansiyon olabilir. Gel de ölçeyim tansiyonunu.
Gelin mi?
E gel ula gel. E, havalara bak.
Ah!
Öyle bir tarafını yırta yırta bağırırsan aa böyle olur işte. Az biraz sakin ol.
Senin gibi komşum varken nasıl sakin olayım?
Neyi varmış komşunun? Başın sıkıştığında benim kapımı çalıyorsun ya.
Ee.
Tut kolunu aç.
Bu ne be?
E, tansiyon aleti.
Bu nasıl tansiyon aleti ya? Sen Lokman Hekim misin? Kaç yılından kalma bu? Yenisi yok mu bunun?
E ben eski seviyorum.
Ha. Eskisi olmayanın yenisi olmaz diyorsun ya.
E, aynen öyle. Benim de eskim yüzünden yenim olmuyor.
El cevap Lokman Hekim. Ne kadar ömrüm kaldı?
Ee, biraz yüksek çıktı tansiyonun ha. Dur ben sana bir limonlu su edeyim.
Yok yok, lüzum yok. Ben eve gidip yaparım kendim. <sighs> Teşekkür ederim. Bu arada ev güzelmiş ha. İlk defa sakin kafayla görüyorum.
Ula öküz! Öküz! Benim elimden içsen ölürsün sanki.
Seferim. Şunlara baksana ya. Karşılıklı klip çekiyorlar. İki umutsuz aşık, iki boynu bükük mor menekşe, iki kırık kalp, bir müzikleri eksik. Hadi Seferim, dök içini rahatla. Sen de rahatla, onlar da rahatlasın. Hadi.
Şeyin abi de tamam, tamam. Söyleyeceğim ama yani onlar için değil, kendim için söyleyeceğim. Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zamanla saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım. İçim yanar, içim kanar da.
Neden kabul etmiyorsun Kuzey? Beni sevmek bu kadar mı imkansız?
İsyan geriye bir avuç. Yalan ah yalan, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
Bu kadar mı zor Kuzey?
İçim yanar, içim kanar da. İsyan geriye bir avuç. Yalan ah yalan, beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
Neden söküp atmıyorsun kalbinin mührünü? O kadar mı canın yandı? O kadar mı üzüldün? Benimki de laf. Kırık Kalpler Kulübü'ne hoş geldin Kuzey.
Taşı düşmüş Nadi.
Ne?
Şaka yaptım ya.
<laughs> Ay canım.
Heh.
Çok sağ ol, boncuğum sağ ol.
Hadi afiyet olsun.
Bu ne ya alacaklı gibi?
Ah Kuzey, hayırdır yine tansiyonu mu çıktı?
O samanlığı kapatmazsan hiç düşmeyecek benim tansiyonum.
Bu sefer kim?
Gökçe. Hem de senin kuzeninle.
Kuzenimle mi?
Ya yok mu dolmuşçu çocuk? Söyle o çocuğun babasına oğlunu kızımdan uzak tutsun.
Aman bahane be. Ne uğraşırım ben senin işlerinde? Git kendi işini kendin gör.
Yıldız muhatap etme beni şu adamla.
Anam kimler gelmiş? Gel sen Kuzey. Bak arkadaşın da burada seni çağırıyor.
Kimmiş ya arkadaşım?
Sefer.
Bahane ya, bahane.
Sefer de diyor ki Kuzey gelse de bir çay içsek. Değil mi Sefer'im?
Ee ya tam da öyle diyordum ha. Tam onu dedim yani.
Evet Sefer'cim, çok içten ve cana yakın söylediğin için sağ ol. İyi geceler.
Kuzey! Gel lan tam gel Allah Allah gel.
E ne dikilip duruyorsun? Geliyor mu gelmiyor mu? Bak sonra kapıyı kapatacağım, suratıma kapattı diyeceksin.
Geleyim hadi.
Sen geç geç ben.
Selamünaleyküm. Ay.
E ne yaptın Miço, nasılsın?
Omzumu çürütmeden önce iyiydim.
Kusura bakma ya Miço dedik. Armatür olmuşsun.
Pıs, oldu öyle bir şey. Şans.
Kuzey'in kısmeti açılıyor kısmeti. <laughs> Hem aşkta kazanıyor hem işte kazanıyor.
Yenge.
Tabii canım. Rahatlamış zaten, yüzüne vurmuş. Tefecilerden falan da kurtuldun tabii.
Yani tam kurtuldum sayılmaz. Sadullah artık alacaklım değil, ortağım.
Ortak mı? Tefeciyle ortak mı oldun?
Ha, Kuzey Yıldızı'nı yapmak için.
Kuzey Yıldızı mı? Ula gemide benim hakkım var. Ben hakkımı vermeyeyim.
Sana soran mı oldu be?
Lan! Ne demek Kuzey? Kuzey Yıldız benim gemi, benim gemim değil mi o?
Senin değil, bizim.
Lan delirtmeyin, üçümüzün gemisi o. Siz ne biçim şirkefleştiniz ya? O, o gemiyi yapmak için benim yelkenimi çaldınız siz.
Heh, orasını kardeşine soracaksın işte Sefer.
Ula o gemide en çok benim hakkım var.
Nereden hakkın var kız senin? Benim hakkım var o gemide.
Ee, gemi benim be.
Ula geminin adını bile ben koydum ya.
Ben koydum.
Lan delirtme. Oğlum bak ikinize de buradan koyacağım şimdi. Ne koydun?
Ee, yeter! yirmi beş sene önceye döndünüz çocuk gibi. Şimdi geminizi yakacağım, kıracağım he.
Haydi ama şimdi...
Sus tamam. <laughs> Alo. <laughs> Eskisi gibi olduk değil mi? <laughs> Geçmişe döndük.
O köprünün altından çok sular aktı yenge.
Bacım doğru değil. Aramıza ihanet girdi. Kol gibi kazıklar girdi. Kin girdi, nefret girdi.
Kan ve gözyaşı girmeden ben müsaadenizi isteyeyim. İyi geceler.
Otur la otur. Hemen de şey yapıyor, tribal enfeksiyon ya. İyi alıştın vallahi Kuzey böyle kalkıp gitmelere falan.
Yıldız bir bardak daha çay getir hadi.
O benim elimden bir şey içmez abi.
O nereden çıktı şimdi?
Öğlen limonlu su yapayım dedim de istemedin ya.
Ya sen ne kadar kindar bir insanmışsın ya. Limonunu da çayını da istemiyorum ben. İyi geceler.
Oğlum.
O ne be? Bu neymiş ya? Usta, hayırdır?
E, yabanilerle arama duvar örüyorum. Ne demişler? Winter is coming.
Vay. Bak sen bizim mandıra güzeline. Sen yemedin içmedin Game of Thrones mu izledin?
Ne oldu? Beğenemedin mi gece nöbetçisi?
Kim nöbetçi? Ben mi?
Ee, sen şöyle bir yan dön bakayım. Dön dön abi, yan dön. Ee, senden olmaz.
Ne olmaz?
Ha dedim şöyle burnunun onda dokuzunu küçültsek senden bir Jon Snow çıkar mı ama çıkmaz.
Jon Snow. Jon Snow kim be benim yanımda? Elif elif dillen adam mı olur be? Gerçek değil bir kere. Gül sen gül. Sen kime benziyorsun biliyor musun? O kırmızı kafalı bir büyücü vardı. O Jon Snow'u dirilten böyle parlak parlak. Ha, hiç yaşlanmıyordu.
Hey, teşekkür ederim Akgezenciğim. Teveccühün.
Sensin bak gezen. Şu gözlerine bak mavi mavi. Sen şimdi gece Game of Thrones'u izledin. Sabah kalktın. Aa böyle sisli bir hava var. Buraya böyle bir duvar yapmaya mı karar verdin?
Hayır. Aramıza mesafe koymaya karar verdim. Çok içli dışlı olduk senden ha. Çok içli dışlı olduk. Ben rahatsızım bu durumdan yani.
O nereden çıktı ya?
E benim de bir özel hayatım var. A böyle gözlerim benim üzerimdeyken ben rahat edemeyeyim.
Gözüm üzerindeyken mi? Sen bana sataşmasan benim gözüm seni görmez bile be.
Ee, öyle mi? Haklısın, haklısın tabii he.
Ya bir dakika. Gerçi doğru söylüyorsun. Ben de rahatsız oluyorum senden. İyi oldu bu. Ben mesela böyle donumla verandada gezmek istiyorum. Gezemiyorum. Belki donumla verandada koşmak istiyorum.
Öyle mi? Al o zaman. Heh. Al.
Alsa duvar. Eh. Aa, koş şimdi donunla istediğin gibi.
Yürü git be.
Oo, dünya varmış. Donuyla koşacakmış. Bak göreyim mi? Allah yengenin bile hayırlısını versin ha. Bırakıp işleri kaçtı gitti.
Fadime ablayla bir işi varmış.
Ee, ben bileyim onun işini ama.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Kuzey abi.
Ee, ne oldu? Küflü peynir mi almaya geldin?
Evet.
Allah Allah. Niye kararını değiştirdin?
Niye? Bir anda küflü peynir sevdalısı olmuş olamaz mıyım?
Ben peynirin de aşkın da tazesini severim. Yıllanmışını, küflüsünü sevmem diyen sen değil miydin?
Bendim. Doğru. İlk önce bu peyniri hiç sevmedim. Ama sonra birden hoşuma gitmeye başladı. Hatta hastası oldum. Yıllanmış peynirin.
Aşkında mı Kuzey abi?
Esma.
<clears throat> Efendim?
Küflü peynirim yok değil. Bir dahaki seneye de bekleriz.
Ee, Şükrü haklı kalmadı. Hepsini çok kıymetli bir müşterimize verdim.
Kimmiş o?
Sahne, çok sevdiğim peynirin yıllanmışlığının, küflüğünün kıymetini bilen çok kıymetli bir bey kendisi.
Kimmiş bu kıymetli bey?
Sahne ula, ne merak ettin bu kadar?
Ne merak edeceğim ya? Etmiyorum merak merak. Kimse kim?
Ne oldu Kuzey Efendi? Sen beğenmişsin diye kimse almayacak, küflere duracak mı sandın? Peyniri.
Yok. Tepe tepe kullansın. Kıymetli beyin.
İyi. Haydi ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Sahne.
Ne demek sana ne? Peynir alacağım ben.
Ne? Arkadaşlar senden ilgilenir.
Nereye gidiyor bu?
Kıymetlisi ne?
Kimmiş o pe... Peynir sevdalısı? Delirtmeyin beni.
Allah Allah. Delirsen ne olacak yani?
Birader hayırdır sen bana posta mı koyuyorsun?
Koydum.
Bir durun ya. Kavganın sırası mı şimdi? Kuzey abi az dur. Ben sana söyleyeceğim kıymetlinin kim olduğunu.
Karıcığım, aile sırlarımızı yabancıların yanında vermeyelim.
Vermezsen verme.
Evet. Eh. De, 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 de.